Sevgili gençler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Özlem Derin Kırat. Bu çalışmamızda 2024 YKS Türk Dili ve Edebiyatı Sosyal Bilimler 1 testi edebiyat sorularını çözeceğiz. Soru 13. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Kutadgu Bilig, kendilerine sembolik isimler verilen dört temel kavram arasında olağanüstü bir soyutlama ve kişileştirme tekniğiyle hazırlanmıştır. Bu dört kavram adalet, saadet, akıl ve akıbet. Eserde adalet Hakan rolündedir ve adıyla anılır. Saadet vezir rolündedir ve ona adı verilmiştir. Aklı temsil eden ve saadetten türeyen ise bir bilge danışman rolündedir. Adı verilen akıbet, resmi görev alması konusunda Hakan'ın ısrarlı tekliflerini sürekli geri çevirir. Sevgili gençler, mutlu olma bilgisi anlamına gelen ve edebiyatımızın siyasetname türündeki ilk eseri olan Kutadgu Bilig'de bu dünyada ve ahirette mutlu olmanın iyi bir devlet yönetiminden geçtiği düşüncesine yer verilir. Bu düşünce alegorik anlatımla ortaya konur. Yani kahramanlar ve onların temsil ettiği soyut kavramlar sembollerle somutlaştırılır. Buna göre hükümdar Küntogdu adaleti temsil eder, güneşle anlatılır. Vezir Aytoldu saadeti temsil eder, ay ile anlatılır. Vezirin oğlu Ögdülmüş aklı temsil eder. Ög akıl demektir, bilge bir danışman rolündedir. Vezirin kardeşi Odgırmış, kanaat ve akıbeti yani sonu temsil eder. Odgırmış uyanmış demektir. Derviştir. Boş bırakılan yerlere sırasıyla Küntogdu, Aytoldu, Ögdülmüş, Odgırmış getirilmelidir. Cevabımız B şıkkıdır. Soru 14. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi parantez içinde verilen terimle uyuşmamaktadır? Şıklara bakalım. A. Kaside içinde şairin kendini övdüğü bölümdür. Şair kendini büyük şairlerle karşılaştırarak şiirinin ve şairlik gücünün onlardan üstün olduğunu abartılı bir şekilde dile getirir. Parantez içerisinde metiye demiş, yanlış, şairin kendini ve sanatını övdüğü bölüm fahriyedir. Cevap A şıkkı, diğer şıklara da göz atalım. B. Bir kimsenin ölümünden duyulan üzüntü ve acıyı anlatmak için kaleme alınan şiirlerdir. Genellikle terkibi bent nazım biçimiyle yazılır. Mersiye demiş, doğru. En ünlü Mersiye Baki'nin Kanuni'nin ölümü üzerine terkibi bent nazım biçimiyle yazdığı Kanuni Mersiyesidir. C. Allah'a karşı yalvarış ve yakarışlarda bulunulan şiirlerdir. Genellikle divanların baş kısımlarında yer alan bu şiirler daha çok kaside biçimiyle yazılır. Münacat demiş. Evet, doğru. Münacat, yalvarmak, yakarmak anlamlarına gelir.
D. Bir kimseyi yermek amacıyla yazılan şiirlerdir. Yerilen kişinin özellikleri abartılı ifadelerle eleştirilir. Hicviye demiş, doğru. Hicviye yermek, eleştirmek anlamlarındadır. Nefi hicviyeleriyle ünlüdür. E. Allah'ın birliğini, kuvvet ve kudretini anlatan dini şiirlerdir. Kutsal bir konuyu içerdiği için genellikle divanların başında yer alır. Kaside biçimiyle yazılır. Tevhid demiş. Evet, tevhidin kelime anlamı da birlik demektir. Cevabımız A şıkkı. Soru 15. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Karamanoğlu Mehmet Bey'in kamusal alanda ve sosyal hayatta Türkçe konuşmayı ve yazmayı önceleyen fermanı, şairleri Türkçe yazmaya teşvik etmiştir. Önce Farsça Felekname adlı eserini yazmış, daha sonra Fars edebiyatında meşhur olan adlı eseri Türkçe'ye tercüme etmiştir. Eserde tasavvuf yoluna yeni girenlerin yolculuğu 30 kuş vasıtasıyla anlatılmıştır. Hüdhüd kuşu da Allah'ın varlığına ve birliğine ulaşma yolunda onların manevi rehberi olmuştur. Eser hem bu sembolik içeriği hem de şairin Türkçe dil bilincini vurgulamasıyla Türk Edebiyatı tarihinde önemli bir yere sahiptir. A. Yunus Emre Risaletün Nusiye, B. Ahmedi İskendername, C. Şeyh Galip Hüsnü Aşk, D. Mevlana Mesnevi, E. Gülşehri Mantıkut Tayr. Parçada Gülşehri'nin çok bilinen bir eseri olan Felekname'nin de adı geçmiş. Gülşehri'nin Feridüddin Attar'dan çevirdiği Mantıkut Tayr'dan bahsediyor. Mantıkut Tayr, vahdeti vücut düşüncesinin anlatıldığı tasavvufi alegorik bir eser. Mantıkut Tayr'da bütün kuşlar, Hüdhüd kuşun önderliğinde Kaf Dağı'nın ardında yaşadığını düşündükleri kuşların padişahını aramaya koyulur. Zorlu yolculuğun ardından geriye sadece 30 kuş kalır. Kaf Dağı'na ulaşan bu 30 kuş aynaya bakınca aradıkları padişahın kendileri olduğunu anlar. Cevap E şıkkı Gülşehri Mantıkut Tayr. Soru 16. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Genç yaşlarında eğitimini ilerletmek üzere İran'a giden sanatçı burada tasavvuf ve tıp eğitimi görür. Hacı Bayram Veli'ye tabi olarak mahlasını alır. Çelebi Sultan Mehmet'i tedavi ettiği için kendisine Tokuzlu Köyü tımar olarak verilir. Şair Tokuzlu Köyü'ne giderken tımarın eski sahiplerince yolu kesilir ve tartaklanır. O da bu durumu ironik bir dille kaleme alarak Türk mizah ve yergi edebiyatının önemli bir örneği olan adlı manzum bir hikaye ile sultana bildirir.
A. Nabi Hayriye, B. Şeyhi Harname, C. Nefi Siham-ı Kaza, D. Aşık Paşa Garipname, E. Fuzuli Şikayetname. Evet sevgili gençler, Şeyhi 15. yüzyılda yaşamış divan edebiyatı sanatçısıdır. Aynı zamanda da göz doktorudur. Çelebi Mehmet'in gözünü tedavi edince kendisine Tokuzlu köyünü tımar olarak verirler. Fakat tımarın eski sahiplerinin bu pek hoşuna gitmez. Onun yolunu keserek onu hırpalarlar. Bunun üzerine bu olayı Şeyhi ironik bir dille Mizahi Mesnevisi Harname'de dile getirir. Cevap B şıkkı Şeyhi Harname. Soru 17. Bu parçada sözü edilen edebi tür aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyılın ikinci yarısından itibaren diğer ülkelere gönderilen elçilerin yolculuklarını rapor etmeleri istenmiştir. Önem verilen bu raporlar daha sonra yazılan resmi tarihlerde belge olarak da kullanılmıştır. Kaleme alınan ve takrir adı verilen bu raporların bir kısmı meraklı, zeki ve üslup sahibi elçiler tarafından esere dönüştürülmüştür. Bunların bazıları bizzat elçiler tarafından yazılırken bazıları da elçilerin yanında bulunan edip veya şairlerce kaleme alınmıştır. A. Surname, B. Ruzname, C. Fütüvvetname, D. Seyahatname, E. Sefaretname. Şıklara bakalım. Surname, şenlikler anlamına gelir. Osmanlı Hanedanı'ndaki sünnet ve düğün törenleri anlatılır. Ruzname, ruzgün demektir, günlük anlamına gelir. Fütüvvetname, ahilik teşkilatı, ahilik hayatından bahseder. Seyahatname, divan edebiyatındaki gezi türündeki eserlerdir. Sefaretname ise elçilerin yani sefirlerin görevli olarak gittikleri ülkelerde yolculuklarını, yaşadıklarını rapor ettikleri yazılardır. Cevabımız E şıkkı. Soru 18. Bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Mektebi Mülkiye'de başlayan hocalığıyla edebiyat çevrelerinde üstad olarak tanınan sanatçı, edebiyat üzerine değerlendirmeler yaparken batılı yazarlardan büyük ölçüde etkilenir. Sanat eserinin olgunluğunda tek unsur olarak güzelliği görür. Ona göre edebiyatta ve özellikle şiirde bu güzellik unsurunu ortaya çıkaracak olan da üslup ve muhtevadır. Eski şiir tarzının daha çok şekil üzerindeki değişmelerine örnek olabilecek nitelikteki şiirlerinden oluşan Name-i Seher'den sonra Yadigar-ı Şebap'la muhtevada bir yeniliğe yönelmiş gibidir. A. Namık Kemal, B. Muallim Naci, C. Ahmet Mithat Efendi, D. Recaizade Mahmut Ekrem, E. Sami Paşazade Sezai.
Sevgili gençler, Recaizade Mahmut Ekrem, Mekteb-i Mülkiye'de hocalık yapan, üstad olarak anılan, yaptığı değerlendirmelerle genç şairlere yol gösteren, Talimi Edebiyat adlı kitabıyla şiirle ilgili görüşlerine yer veren, eski yeni çatışmasında yeniyi temsil eden, Servet-i Fünun döneminin hazırlayıcısı önemli bir sanatçıdır. Name-i Seher yani Seher Ezgileri ve Yadigar-ı Şebap yani Gençlik Hatıraları adlı eserler de ona aittir. Cevap D seçeneğidir. Soru 19. Bu diyalogda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Hüseyin, İstanbul'u anlatmak Türk edebiyatçıları için bir mihenk taşı olsa gerek. Hemen aklıma Nedim'in bu şehri İstanbul ki bi mislü bahadır, bir sengine yekpare acem mülkü fedadır beyti geliyor. Şeyma, gerçekten de İstanbul hem tarihi hem de tabiatıyla paha biçilemez bir şehir. Peki İstanbul her zaman böyle güzel mi anılır Türk edebiyatında? Hüseyin, hayır, bazıları İstanbul'un büyüklüğünden ve azametinden etkilenerek yalnızlık, korku ve acılarını bu şehirle özdeşleştirmiştir. Mesela Sis şiirinde İstanbul'a kendi ruh halinden kaynaklanan karamsar bir perspektifle yaklaşır. İstanbul onun şiirinde pek çok olumsuz imgeyle yer alır. A. Tevfik Fikret, B. Yahya Kemal, C. Cenap Şahabettin, D. Ahmet Haşim, E. Abdülhak Hamit. Sevgili gençler, edebiyatımızda Nedim, Yahya Kemal gibi şairler İstanbul'u överek, yücelterek anlatmışlardır. Fakat Tevfik Fikret onların aksine Servet-i Fünun dergisinin kapatılmasının da etkisiyle bunalımlı bir ruh haliyle yazdığı Sis şiirinde İstanbul'a nefretini, öfkesini dile getirmiştir. Cevabımız A şıkkıdır. Soru 20. Bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Edebiyat hayatına sanat şahsi ve muhteremdir düşüncesiyle adım atan sanatçı, Türk toplumunun maruz kaldığı sosyal ve siyasi şartların etkisiyle bu görüşünü değiştirir. İlk döneminde tiyatro, hikaye ve mensur şiir türünde eserler verdikten sonra roman ve hatıralarını yayımlar. Romanlarında Türk toplumunun 1908'den 1950'lere kadarki sosyal ve siyasal değişimini farklı boyutlarıyla ele alır. Anamın Kitabı, Gençlik ve Edebiyat Hatıraları gibi kitaplarında ise kişisel hayatında etki bırakmış şahıs ve hatıraları anlatmıştır. A. Refik Halit Karay, B. Halide Edip Adıvar, C. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, D. Reşat Nuri Güntekin, E. Memduh Şevket Esendal. Nehir roman tarzındaki romanlarıyla Türk toplumunun sosyal ve siyasal değişimini ele alan, Anamın Kitabı, Gençlik ve Edebiyat Hatıraları adlı anı türündeki eserleriyle tanınan sanatçı Yakup Kadri Karaosmanoğlu'dur. Sanatçı, Fecraati topluluğuyla sanat hayatına başlamış, sonrasında milli edebiyat anlayışıyla yoluna devam etmiştir. Cevap C şıkkıdır.
Soru 21. Bu şiirin biçim, içerik ve anlatım özellikleri dikkate alındığında aşağıdakilerin hangisine ait olduğu söylenebilir? Mahallemizde senden başka ağaç olsaydı seni bu kadar sevmezdim. Fakat eğer sen bizimle beraber kaydırak oynamasını bilseydin seni daha çok severdim. Güzel ağacım, sen kuruduğun zaman biz de inşallah başka mahalleye taşınmış oluruz. A. Ece Ayhan, B. İsmet Özel, C. Özdemir Asaf, D. Orhan Veli Kanık, E. Sezai Karakoç. Şiirin biçimi serbest, sanatçı konuşur gibi rahat, ahenk unsurlarını önemsememiş, şairane söyleyişten uzak, son derece samimi, sıcak bir üslupla yazmış. Cevap D şıkkı Orhan Veli Kanık. Soru 22. Aşağıdaki eserlerden hangisi bu parçada sözü edilen roman türünde yazılmamıştır? Roman türü genellikle deneyimlenmiş hayatın yansımalarını gösterir. Yazar geçmiş zamanı bir şekilde yeniden kalem alarak okurlarına sunar. Bunu bazen tarihte yaşamış kahramanlarla onları kuşatan gerçek veya hayali kişilerin hayat ve maceralarını işleyerek, bazen de toplumların devir ve hayat tarzı farklılıklarını romana konu ederek yapar. Türk Edebiyatı'nda özellikle ilk tarz romanlar, tarihi ve milli doku ile kahramanın aşk, fazilet ve yiğitlik motifleriyle süslenerek kaleme alınır. Bunu yaparken roman yazarının tarih yazıcılarıyla aynı hassasiyette olmasına gerek yoktur. Dilerse yaşamış kişilerin arasına hayali kişiler ve varlıkları da katar yahut son derece silik şahsiyetleri birinci dereceye çıkararak tarihin yaldızlı kapısından geçemeyen bu kişileri edebiyat tarihinin baş köşesinde ağırlar. A. Küçük A, B. Devlet Ana, C. Sahnenin dışındakiler, D. Yeni Turan, E. Yaprak Dökümü. Parçada tarihi roman türü hakkında bilgi verilmiş ve bu roman türünde yazılmayan eser sorulmuştur. Küçük A. Kurtuluş Savaşı'nı, Devlet Ana Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu, Sahnenin dışındakiler Kurtuluş Savaşı'nı, Yeni Turan Meşrutiyet dönemindeki Türkçülük ideolojisini işleyen tarihi romanlardır. Yaprak Dökümü yanlış batılılaşma konusunun işlendiği sosyal romandır. Cevap E şıkkıdır. Soru 23. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Uzun sanat yaşamı boyunca deneyici yaklaşımıyla Türk dili ve şiirine pek çok yeni öge kazandırmayı başaran sanatçı, kendini sürekli yenilemesini bilmiştir. Milli romantik duyuş tarzından çocukların dünyasına, bireyin içsel çatışmalarından toplum sorunlarına kadar her konuyu ele almıştır. Havaya Çizilen Dünya, Çakır'ın Destanı ve Üç Şehitler Destanı gibi ilk dönem şiir kitaplarında çoğunlukla dörtlüklere, ölçülü ve uyaklı söyleyişlere yer veren sanatçı, Toprak Ana kitabından itibaren daha çok beşlik ve altılık bentlere başvurur. A. Arif Nihat Asya, B. Fazıl Hüsnü Dağlarca, C. Ahmet Kutsi Tecer, D. Faruk Nafiz Çamlıbel, E. Bedri Rahmi Eyüboğlu.
Edebiyatımızda destan şairi olarak da tanınan Fazıl Hüsnü Dağlarca, Üç Şehitler Destanı, Çakır'ın Destanı, Çanakkale Destanı, Çanakkale Ululaması, Yedi Mehmetler gibi eserleriyle ünlenmiştir. Havaya Çizilen Dünya, Çocuk ve Allah, Sivaslı Karınca, Nötron Bombası onun diğer ünlü eserleridir. Cevabımız B şıkkı Fazıl Hüsnü Dağlarca. Soru 23. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Uzun sanat yaşamı boyunca deneyici yaklaşımıyla Türk dili ve şiirine pek çok yeni öge kazandırmayı başaran sanatçı, kendini sürekli yenilemesini bilmiştir. Milli romantik duyuş tarzından çocukların dünyasına, bireyin içsel çatışmalarından toplum sorunlarına kadar her konuyu ele almıştır. Havaya Çizilen Dünya, Çakır'ın Destanı ve Üç Şehitler Destanı gibi ilk dönem şiir kitaplarında çoğunlukla dörtlüklere, ölçülü ve uyaklı söyleyişlere yer veren sanatçı, Toprak Ana kitabından itibaren daha çok beşlik ve altılık bentlere başvurur. A. Arif Nihat Asya, B. Fazıl Hüsnü Dağlarca, C. Ahmet Kutsi Tecer, D. Faruk Nafiz Çamlıbel, E. Bedri Rahmi Eyüboğlu. Edebiyatımızda destan şairi olarak da tanınan Fazıl Hüsnü Dağlarca, Üç Şehitler Destanı, Çakır'ın Destanı, Çanakkale Destanı, Çanakkale Ululaması, Yedi Mehmetler gibi eserleriyle ünlenmiştir. Havaya Çizilen Dünya, Çocuk ve Allah, Sivaslı Karınca, Nötron Bombası onun diğer ünlü eserleridir. Cevabımız B şıkkı Fazıl Hüsnü Dağlarca. Soru 24. Bu parçada söz edilen edebi akım aşağıdakilerden hangisidir? Geçmişin bütün sanat kuralları bir yana bırakılarak hayatın sürekli hareketine uygun yeni biçimler ve yeni anlatım yolları bulmak, sanatın her dalına dinamizmi, makineyi ve hızı sokarak geleceğe yönelmek amacını güden sanat akımıdır. Bu akıma göre şiirde geleneğe bağlı ölçü ve nazım biçimleri atılmalıdır. Üslup, yeni hayata egemen olan sanayi ve makinenin dinamizmine ve hızın güzelliğine uygun olmalıdır. Durağan bir güzelliğin anlatım aracı olan geleneksel dil bilgisi ve söz dizimi kuralları kırılarak şiirde sözcükler özgür bırakılmalıdır. A. Realizm, B. Egzistansiyalizm, C. Fütürizm, D. Parnasizm, E. Empresyonizm. Geçmişe karşı bir duruş sergileyen, hıza, teknolojiye hayranlık duyan, trenlere, vapurlara, uçaklara övgülerde bulunan akım fütürizmdir. Cevabımız C şıkkıdır.